Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazmiye Dikmen. Evet, sizlerle geçen bölümde 35 santim boyunda bu Nilo'yu örmüştük. Şimdi bugünkü videomuzda Nilo'nun arkadaşı Mete'yi öreceğiz. Daha doğrusu ben aynı tarifle birebir aynı tarifle ördüm. Şimdi saçını ve elbiselerini yapacağız. Bütün şöyle karşılaştıralım. İkisi de birebir aynı arkadaşlar. Tek farkımız ip renkleri farklı. Ayağımız aynı. Şurada bağcıklar yapacağız. Bağcıklı spor ayakkabısı olacak. Bütün sıralarımız, ilmek sayıları hep aynı olacak. Burada beyaz yerine ten rengine geçiyoruz. Şort olacak çünkü. Yine gövdemde ten rengiyle ördüm. O yüzden iki tane gerekli ten rengimiz. Kafayı da biraz sonra dikeceğiz. Şimdi saçlarımı ördüm. Saç da yine birebir aynı örüyoruz. Aynı tarif. Sadece bir sıra fazla ördüm ve bir sırada sık iğne gittim. Daha düz dikerken daha düzgün olsun diye. Şimdi burada Mete'mizin yüzü Nilo'ya göre saç kısmı şurası daha kaşları daha yakın olduğu için şöyle bir sıra fazla ördüm. Yani iki sıra fazla örmüş oldum. Şurası fazla. Saç ipim yine Peria. Siz de farklı markalarda örebilirsiniz. Hiç sorun değil. Hepsi olur. Yeter ki kalınlıklarımız bu şekilde birbirine yakın olsun. Kalınsa iplerinizi çekersiniz, incelir. Koyu sarısı. Yine bu arada koyu sarı, yumurta sarısı dediğim. Şimdi köy yumurtası tabii. <laughs> Çiftlik yumurtası da açık oluyor biliyorsunuz bazıları. Şimdi kafamız dediğim gibi aynı şekilde 7 sık iğne ile arttırıyoruz. Buraya kadar normal arttırışımı yaptım. Şurada köşelerde arttırdık 2 sıra. Daha sonra yine 5 sıra düz ördüm. 2, 4, 5 sıra düz ördüm. Sonra arttırmaya geçiyoruz. Şu ön kısmımızı HDC olarak örüyoruz. Yani tekli trabzan. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra düz örüyoruz. Nilo'ya da 5 sıra örmüştük. Burada 6 sıra düz.
7. sıramda, yani şu arttırmayı saymıyorum. Bu arttırma 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 buraya kadar düz ördük. 8. sıramda şuradaki saçları yapıyoruz yanlara. 9. sıramda da sık iğne olarak geçiyorum. Şurada zincir atlayarak buraya geçtim. Şu saçlarımız, şakaklarımdakiler. Şurayı zincir çekip buraya geçtim. Bu sıramızı da son sıramı sık iğne olarak örüyorum. Dikerken şöyle muntazam olsun diye. Öbüründe çünkü açılma olmuştu, zorlanmıştım. Buraya kadar aynı Niloya'nın saç ortasında CC yapıyorduk. Bunu da yapmadım. Düz ördüm. Fotoğrafında da belli arkadaşlar. Burası düz. Şimdi biraz sonra diktikten sonra da şuralara saçlar yapacağız. Aynı iğneyle Nilo'daki gibi. Bir de şu tepesinde var saçlar. Şimdi bunları çalışacağız. Yine saçımızı yerleştirirken içine biraz elyaf, ince bir elyaf koyacağız. Şöyle ince, biraz yoğunluk versin diye, saçımıza bir kabarıklık versin diye. Şu ön kısmımıza da öyle. Bunu güzel yerleştirelim kafamıza. Şöyle tam ortalayıp şöyle toplu iğnelerimiz yardımıyla yerleştiriyoruz. Şunlar yanlar ikisi de eşit olsun. Şuralara bakalım. Şöyle bir ortalayayım. Şöyle yapa yapa deneye deneye yapacağız. Daha sonra da tekrar bir düzeltme yaparız. Şöyle arkayı da şöyle çekin. Saçlarınızı şöyle güzel ayarlayın. Şimdi yani şuralara yine şu yanlarda elyaf dolduracağım. Yani şu potluklarımızı yok edelim. Buralara elyaf dolduralım.
Şöyle. Şimdi bir gelişi güzel yapalım. Daha sonra baktıkça karşılıklı eşitliklerine bakalım. Yeniden yeniden şöyle bir hep düzeltmelere gidelim. Bunlar artık sizin el becerinize kalmış. Muntazam yapmak. Şöyle sık bir şekilde yapalım bunları. Yine hepsinin hizası bakalım aynı mı diye eşit olsun. Dediğim gibi şimdi yapıp bu şekilde bir prova yaptım. Tekrar bir elyaf dolduracağım. Bakın birazında var, birazında yok. Bunları ayarlayacağız. Şöyle makasımla ince bir şekilde yerleştiriyorum. Hafif hafif. Sizin nasıl kolayınıza geliyorsa bu şekil yapın arkadaşlar. Ben şu an bu şekil yapıyorum. Bakın buraları dolduracağız. Evet, ben bunları ayarlayayım. Şu arkalarda boş. Buralarda yine saç yapacağım. Sonra dikeceğiz. Evet, saçlarımı ayarladım arkadaşlar. Elyafla biraz elyaf doldurdum şu kısımlara. Arkada potlukları da yine elyafla kapattım. Bu şekilde. Şimdi dikme aşamasına geçeceğim. Bu arada şu yüzümüzün de düz olmasına dikkat edelim. Şöyle bombili olmasın. Şöyle elimizle de bastırarak düzeltelim. Şöyle düz yapalım.
Yani o elyafın şişkinliğini bastırarak kendimiz şekil verelim. Bu şekilde. Şimdi normal dikiyoruz. İpimi uzun bırakmıştım. Oradan devam ediyorum. Yine iğne ardı tekniğiyle dikeceğim. Bir sık iğne geri gidip üstten dikiyorum. Şunu alalım. Bir iki sık iğne ileriden çıkıyorum. Bir sık iğne geri gidiyorum. 2-3 sık iğne de ileriden çıkıyorum. Bir sık iğne geri, birkaç sık iğne ilerisinden çıkıyoruz. Dikişimiz belli olmasın. Evet, bu şekilde dikelim. Evet, saçımın dikişini bitirdim arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi önümüzdeki perçemleri yapacağız. Şöyle tam ortayı belirleyeceğim. Şurası. Buradan şöyle bir ortayı belirliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 olmuş oluyor. 5, 5 delik. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi buradan şuraya şöyle saç yapacağım. Daha sonra da küçükleri yapacağım. Önce şuraya bir yerden gireyim. İpim, iğnem kısa çünkü. Şöyle bir yerden gireyim bakalım.
Bu da içeride kaldı. Şimdi bunun şöyle burun ortağım şuraya kadar şöyle saç yapacağım. Şu üçgen alana. Şöyle bir tane daha kayacağım. Şuraya daha bir ortalı olsun diye. Şimdi buradan buraya üçgen alana doldurma işlemi yapacağız. Şöyle. Şimdi burayı böyle dolduralım saçımızı. Önce bir seyrek başlıyorum. Sonra boşlukları dolduracağım. Şöyle bir bakalım. Bakın. Şöyle. Güzel olacak inşallah. Şimdi buradaki boşlukları daha sık dolduralım. Hiç boşluk kalmasın.
Evet, şimdi şöyle küçük yapalım şuraya doğru. Şu sıranın bir daha bir kontrol edeyim. Evet, şimdi bu tarafa doğru 1, 2, 3 sık iğne. Bir sık iğne, bakın burasıydı ya, bir üstte yapacağım. Şuraya. Şimdi buraya şöyle birkaç gidip gelelim. Burayı dolduralım. Bir de şuradan. Evet, şimdi buradaki üçgeni dolduralım. Şuraya bir daha yapalım. Boşluklar dolana kadar yapalım. Evet. Bu da doldu. Bir de şunu hemen yine karşıya şuraya bir küçük yapacağız. Şuradan yine bir sık iğne üstü, şöyle göz kararı 1 1 2 3 4 1 2 3 4 şurası. Evet, burayı da belirledim. Şimdi bu üçgeni dolduralım. Hep aynı noktadan çıkıyoruz.
Evet. Saçlarımızı bitirdik. Ön saçlarımızı bir tane daha yapayım. Düzgün olana kadar yapalım. Şöyle kontrol edelim. Evet. Bunları bitirdik. Şuradan bir yerden çıkıp düğüm atacağım. Evet. Başka bir yerden çıkıyorum. Evet, önümüzü yaptık. Şimdi şurada bir saçları var. Tığla onları yapalım. Evet, şimdi tepesindeki saçlarımızı örerek yapacağız. Şöyle ipimi sabitliyorum sarı ipime. Şuradaki arttırdığımız sıra HDC ile arttırdığımız sıraya yapacağız. Yine şöyle bir ortalayıp şurası orta. Şöyle 5 böyle yapsak 3 de şöyle şuradan giriyorum. Zincir çekelim. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Hemen yanındakine bir tane sık iğne, tığımın üstüne aldım. Bir tane HDC, hepsini bir kapatıyoruz. Tığım üstüne aldım. Bir tane ikili trabzan, tığımın üstüne iki kere doladım. İkili trabzan. 1 2 3 kere de çıktık. Tığım üstüne doladım iki defa. Yine aynı yere bir daha batarak buraya da yapıyorum. 1 2 3 kere de çıktım. Şimdi bir sık iğne atlayıp şöyle bir ortası şurasıydı. Evet, bir ilmek atladım. Yanındakine bunu tutturuyorum.
İçinden geçirdim ilmeğimi. Şöyle birinci saçımız. Şimdi 6 zincir. 1 2 3 4 5 6 7 de olabilir. 7 yapalım, daha uzun olsun. Bir atladık. Bir sık iğne. Bir tekli trabzan. Bir, iki tane ikili trabzan. Tığımın üstüne iki kere dolayıp 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir kere doladım. Hemen o dibe bir daha batıyorum. Buraya da yine ikili trabzan. Evet, bu şekilde burayı daha uzun yaptık. Burada iki tane atlıyoruz. 1, 2, hatta 3 atlayalım şöyle. Dengeleyelim. Evet, bu şekil. Şöyle baktığınızda şunlarla ortalı olsun diye. Böyle bunları zaten şöyle duracaklar. Şimdi yine 5 zincir. 1 2 3 4 5 bir atlıyoruz. Bir sık iğne, bir tane tekli trabzan, bir tane ikili trabzan, iki tane de iki kere dolayarak üçlü diyelim artık buna. 3 kere çıktığımız için 1 2 3 tekrar doladım. Aynı yere dibine batıp 3 kere de çıkıyoruz. Evet, burada bir atlayıp ya da iki atlayalım. 2 atladım, şöyle hizayı takip ettim. İlmek kaydır, bir zincir çekiyorum. Şöyle kontrol edelim saçlarımızı. Evet, bu şekilde saçlarımız. Şöyle kıvrık dursunlar içeriye doğru.
Şimdi ipimizi kesip başka yerden çıkartalım. Uzun kestim. Diğer yerden çıkaralım. Evet, iğne yardımıyla dibine batıp başka bir yerden çıkarıyorum. Yine aynı yere batıp uzak bir yerden çıkardım. Bunu da aynı şekilde yapalım. İçinden geçirelim. Evet, Mete'mizin saçlarını da bitirdik arkadaşlar. Bu şekilde burada biz perçemler yaptık. Şimdi ben kulaklarını da yaptım. Aynı Niloya da olduğu gibi oradaki tariften bakarsınız. Şimdi gövdemizi kafamızı birleştireceğiz. Bir dahaki videoda da kıyafetlerini çalışacağız. Şimdi Niloya da elektrik teli kullanmıştım. Şu an elimde olmadığı için bu sefer de böyle bir bayrak borusu takacağım. Elektrik borusu da takabilirsiniz veya silikon, kalem içi, yani dış plastiği gibi aklınıza ne gelirse böyle plastik olabilecek. Şöyle parmağımı açıyorum. Gövdemi de açtım. Bir karış boyunda kestim. Daha da kısa olabilirmiş. Biraz uzun bile geldi. Şöyle yerleştirip kafamı da dik bir şekilde sonuna kadar itiyorum ve şurada boşluklarım var. Elyafla onu da dolduracağım. Ve böylece Metemizin de gövdesi hazır. Kafamı dikeceğim ve bitmiş olacak. Aynı dediğim gibi birebir tarifi aynı örün. Şöyle de Niloya da yanına koyalım. Metemiz hazır. Nilo'nun arkadaşı. Şöyle tam olmadı herhalde. Biraz daha çekelim. Şöyle. Evet, anca oldu. Evet, bu şekilde hazırlar oyun oynamaya. Metemiz kıyafetlerinde örünce artık oyun oynamaya hazırlar. Bir dahaki videoda kıyafetlerini çalışacağız arkadaşlar. O zamana kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.